Merhaba arkadaşlar. Bugün 18 Kasım 2021 tarihinde A101'de satılacak olan Stanley termosları beraber inceleyeceğiz. Gerçekten bu termoslar uygun fiyatlı mı, alınır mı, alınmaz mı? Onu hep beraber değerlendireceğiz. Fakat bu sefer size termosları kamera karşısında göstermek yerine bilgisayardan bir fiyat karşılaştırması yapacağım ve burada beraberce görmüş olacağız. Onun için de bilgisayarımı getirdim. Şimdi hemen bilgisayarımızı açalım. Şimdi ben A101'in sitesini açtım ve aktüel ürünlerden termosların olduğu sayfaya girdim. Bu aslında bir sanal broşür. Bu broşürü de beraber inceleyeceğiz. Ben sizin için daha öncesinde en uygun fiyatları bulmaya çalıştım. Şimdi ona beraber bakacağız. Burada Stanley'in klasik termosu var. 1.9 litrelik olan. Bu gerçekten güzel bir termos. Çok uzun süre ısı yalıtımı sağlayabiliyor. Gerek buzla gerek sıcakta performansı gerçekten çok iyi bu termosun. Yaklaşık 2 litre. Ben de bunun 2.3 litre olanı var kanalımda. Dilerseniz onu da termosların kralı diye tanıtmıştım. Dilerseniz buraya tıklayarak kartlardan erişebilirsiniz o videonun incelemesine. Şimdi burada fiyat olarak ne demiş? 469, yani 470 liraya satılıyor. Hemen ben bunu şöyle araştırdım ve buldum. Bu internette en uygun şu an Amazon'da görünüyor. Amazon'un sayfasına da girelim. Burada gördüğümüz gibi diğer renkleri de yeşil, siyah ve lacivert renkleri var. Bu renklerde 530 liraya satılıyor. Bakalım ne kadar. Yani 60 lira. Bu ürün A101'de daha ucuz. Alınır mı derseniz evet, böyle 2 litrelik bir termosa ihtiyacınız varsa gerçekten alınabilecek bir ürün. Sırada ikinci termosumuz var. İkinci termosumuz da yine klasik seriden bir termos. 1.4 litrelik. Hemen onu da şurada buldum. Bu da 437 lira en uygun. Burada bakıyoruz. En uygun yine Amazon'da 437 liraya satılıyor. Bakalım buna son 6 ayda en ucuz ne kadarmış? Yani son 6 ayda 360 liraya kadar da düşmüş ama 360 liranın altına pek düşmemiş. Şimdi tekrar A101'deki fiyata bakıyoruz. Burada da 370 lira, 369 lira. Şu an en uygun fiyata A101 satıyor bu ürünü. Bu termos da gerçekten çok güzel bir termos. Eğer 1.4 litre civarında bir termos ihtiyacınız varsa bu ürünü de gözü kapalı alabilirsiniz. Şimdi burada enteresan bir şey var. Burada 1.4 litrelikle 1 litrelik olan termos ikisi de aynı fiyata satılıyor. Ve size şunu söyleyebilirim. Buradaki taşıma kulbu 1 litrelik olanın taşıma kulbuna göre çok daha kaliteli ve sağlam duruyor. Bu biraz daha sallanıyor, ses yapıyor ve o kadar güven hissi size vermiyor. Onun için hem litre olarak avantajı var hem de taşıma kulbu 1 litrelik olandan çok daha kaliteli. Aynı fiyata satılmasına gerçekten şaşırdım. Şimdi bunun da 1 litrelik olanını buldum. Bu 1 litrelik olan da En uygun hepsi burada da 413 liraya satılıyormuş. Bakalım son 6 aydaki fiyatlar nasıl? Yani 337 lira, 350 lira kadar düşmüş. En fazla 329 liraya düşmüş. Ondan sonra da tekrar 400 liranın üzerine çıkmış. Şimdi bakalım. Burada 369 lira diyor. Şimdi bu ürün yine en uygun A101'de satılıyor aslında ama ben burada 1.4 litrelik olan termos aynı fiyata satılırken gidip bunu almazdım açıkçası. Tabii taşıma kolaylığı açısından eğer sizin 1 litrelik bir termosa ihtiyacınız varsa size daha cazip gelecektir ama ebatlar arasında da çok uçurum fark yok. Sırf bu taşıma kulbundan dolayı bile ayrıca daha çok sıvı koyabildiğiniz için yalıtım süresi de daha iyi 1 litrelik olandan. Dolayısıyla bu ikisi arasında bir tercih yapacak olsaydım kesinlikle 1.4 litre olanı tercih ederdim. Size de bunu öneriyorum. Adventure modeli soğutucu çantaya geçelim. O da 6.6 litre. Buradaki fiyatımız 700 lira. Hemen şuradan açıyoruz. Ve gördüğümüz gibi bu ürün Amazon'da en uygun 511 liraya satılıyor. Ayrıca beyaz rengi de var. Yeşil rengi 542 liraya satılıyormuş. Yeşil rengi de daha uygun. Ama ben bu ikisinden birini alacak olsaydım beyaz rengi alırdım ve 511 liraya alırdım. Dolayısıyla bu ürünü A101'den almanızı tavsiye etmiyorum. Bunu eledik. 1 litrelik olanı da eleyelim. Yani 1 litrelik olanı da eledik. Bence 6.6 litrelik olanı da eledik. Çünkü internette hem de daha fazla renk seçeneğiyle beraber çok daha uyguna, kargo da bedava. Bu arada bunun son 6 aydaki fiyat durumuna da bakalım neymiş. Bir ara 480'e düşmüş Eylül'de. Haziran, Temmuz ve Ağustos dönemlerinde de 450 liralara kadar düşmüş bir ürün. Yani bu ürün için 511 lira uygun bir fiyat diyebiliriz şu an için. Malum dolar kurunun da artması sebebiyle bu ürünlerin hepsi zamlanacak. Şimdi sırada Go Everyday termos var. Bu 290 mililitre. Bu termos, hatta termos bardak 330 liraya satılıyor. Buna da bakalım. Bu termos da internette en uygun şurada yepyeni.com'da var. Bir bakalım. Bu fiyata son 3 ürün diyor. Burada hızlı olan kazanabilir. Ve fiyat da 295 lira diyebiliriz. Burada ücretsiz kargo da yazılıyor. Daha önce bu siteden hiç alışveriş yapmadım. Siz alışveriş yapacak olursanız bir bunları araştırmanızda fayda var. Hızlıca buradan bir şey de çıktı. Bir konuşabilirsiniz. Daha önce alışveriş yapanlar varsa muhakkak yazmışlardır bir yerlere. Ama bir sorun olacak site gibi durmuyor. Yani site güvenilir görünüyor şu an buradan baktığımda. Şimdi bu ürün uygun. Fiyat değişimine de bakalım. Bu zaten yeni çıkmış bir ürün. Çıktığında 309 liralarda falan çıkmış. Daha öncesinde zaten yok. Bunu bu arada ben de kullanmadım.
Fakat şöyle bir bardak termosa bu kadar para verir miydim? Muhtemelen vermezdim. Yani bu kadar para verir miydim? Ben bu bardak termosa ekstra bir özelliği yoksa 330 lira vermem. Hatta 350 mililitrelik olan yine bardak bir termos var. Aynı broşürün içinde. Bu termos bardağı kullandım ve gerçekten memnun olduğum bir bardak. Bunun da incelemesini yine burada kartlara tıklayarak görebilirsiniz. İkisinin arasında bir tercih yapacak olsam 200 liraya bunu tercih ederdim ama buraya daha sonra geleceğiz. Sırayla gidelim. Şimdi burada klasik vakumlu 750 mililitre diyor. Bu Adventure modelinin görseli konulmuş buraya. Klasik yazmışlar. Hangisini satacaklarını bilmiyorum ama bunların sadece tiplerinde ufak tefek farklar var. Yani yalıtım süreleri falan aynı. Onun için dert etmeniz gereken bir şey değil. Şimdi internette ben 750 mililitre olarak bunu bulabildim. Burada da satılmayan bir model olduğu için tek bir satıcısı var. O da Galeri Kristal diye bir satıcı. Bunlar da 560 lira yazmışlar. Yani bu fiyat bu ürün için bence çok fazla. 750 mililitrelik bir termosa verilecek bir fiyat değil. Dolayısıyla A101'de 330 lira gerçekten uygun bir fiyat gibi görünüyor ama yine de 750 mililitrelik bir termosa bu fiyatı vermek istemem. Hele de yanındaki 1 litrelik olan aynı fiyata satılıyorken ben bunu tercih ederdim, 1 litrelik olanı. Ona da gelelim şimdi. Klasik termos 1 litre demiş. Bunun diğerinden farkı taşıma kulbu yok. Aralarında da 40 liralık bir fiyat farkı var. Kesinlikle bu taşıma kulbu 40 liralık bir taşıma kulbu değil. Eğer 1 litrelik termos alacaksanız bunu alabilirsiniz. Fakat internette bakalım hangi fiyatlara satılıyor. 1 litrelik olana geldim. Burada gördüğünüz gibi Amazon'da Adventure serisi var. Hemen tıklıyorum. Bu ürün 310 liraya satılıyor. Bu benim de kullandığım bir ürün. Gerçekten memnun kaldığım bir ürün. Yalıtım süresi falan da çok iyi. Şurada gördüğünüz gibi bir gün sıcak, bir gün soğuk tutabiliyor. Buzlu performansı da tamamen 5 gün. Bu süre gerçekten çok iyi. Şimdi geri geldiğimizde 310 liraya Amazon.com'da olduğu için bence buna burada 330 lira vermenize çok da gerek yok. Çünkü A101'in garanti durumuna da geleceğiz en sonunda. Orada çünkü işler biraz daha karışık A101'deki garanti durumu. Şimdi sırada 350 mililitrelik Trigger Action modeli var. Hemen buna da bakalım. A101'de 240 liraya satılıyor. Burada benim bulabildiğim en uygun fiyat 255 lira. Bordo rengi de var yine aynı fiyata. Sadece siyah rengi değil. Şimdi burada en uygun yine bu ürün Amazon'da satılıyor. Burada siyah rengi karşımıza çıktı. Dolayısıyla burada göründüğü gibi A101'deki fiyat daha uygun. Fakat aynı ürünün 470 mililitresi de aynı fiyat. Şimdi burada aslında fiyatlamada ciddi problem var. Yani en azından bunların arasında 20 liralık bir fiyat farkı olması gerekiyordu. Fakat koymamışlar. Onun için de hemen 470 mililitrelik olana bakalım. Burada girdim 470 mililitrelik olana. Gördüğümüz gibi 290 lira. Dolayısıyla A101'deki fiyat daha uygun.
Burada son 6 aydaki durumlarına bakalım bunun. Son 6 ay içinde de en uygun fiyat olarak 250 liraya düştüğünü görüyoruz. Bu arada şunu söylemeliyim. Daha önceki broşüründe fiyatlar çok daha mantıklı ve uygundu. Bu sefer fiyatlar biraz daha dengesiz olmuş. Bu model için de ayrıca şunu söylemeliyim. Bunun bir tık daha gelişmişi ama temel olarak aynı özellikleri olan bir termos var. Switchback modeli, onun da incelemesini çekmiştim. Hatta bu Trigger Action'ın da incelemesini çektim. Bu iki modelin incelemesini de kanalımda bulabilirsiniz. Açıklamaya da linklerini koyacağım. Hatta buradaki kartlara tıklarsanız Trigger Action modelinin incelemesine de ulaşabilirsiniz. Şimdi burada Switchback modeli BİM'de dönem dönem, bu yakın dönemde de satıldı hatta, 230 liraya satıldı. Şimdi bu ürün 240 liraya uygun mu? Evet uygun. Ama BİM'deki ürünü hala stoklarda belki bulabilirsiniz 230 liraya. Önce çevrenizdeki BİM'lere bir bakmanızı tavsiye ederim. Orada Switchback modeli biraz daha avantajlı olabilir. Ama bir anlamda da çok ciddi fiyat farkı olmadığı için onunla uğraşmak istemezseniz Trigger Action modelini de 470 mililitrelik olan için söylüyorum. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu da gerçekten benim sevdiğim ve mantıklı bir model. Şimdi sıra geldi kulplu termos bardak. 350 mililitrelik bir bardak bu. Gerçekten güzel bir bardak. Bunu da çok sık kullanıyorum. Özellikle evde bir şey içeceğim zaman en çok kullandığım bardağım bu benim. Bunun fiyatına bakalım. İnternette en uygun hangi fiyatlaraymış. Bu ürün de Aktif Express diye bir sitede 240 liraymış. Hemen tıklayıp bakalım. Evet, stoklarında var gibi görünüyor. Tek renk görünüyor. Acaba başka var mı? Hızlıca bakıyorum. Sanırım tek renkleri var ama güzel bir renk. 240 lira. Burada 240 liraya satıldığı için A101'den satın almak çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü burada 200 liraya satılıyor bu ürün. Şimdi son 6 aydaki en düşük fiyatına da bakalım. En düşük fiyat olarak 188 liraya kadar düşmüş. Gerçekten iyi bir fiyat. Onun dışında bir ara 192 liraya düşmüş. Ve şu anda da fiyatlar gerçekten yüksek. Eğer böyle bir bardak ihtiyacınız varsa bunu da tercih edebilirsiniz. 200 lira gerçekten çok iyi bir fiyat. Bu ürünün incelemesini de yine burada kartlara tıklayarak ya da videonun açıklamasına bakarak linke ulaşabilirsiniz. Şimdi son ürünümüze geldik. Bu da 250 mililitrelik yine Trigger Action modeli termos bardak demiş. Bu Trigger Action modeli bir mug. Bunun en uygun fiyatına bakalım. Bu üründe en uygun 225 liraya bulmuşum. Yine Amazon'da. Hatta farklı renkleri de var ama renklerde fiyat değişiyor mu? Yok, siyah da aynı, bordosu da aynı. Yani fiyatları renklerine göre değişmiyor bu sefer. Çok da farklı farklı renkler var gördüğünüz gibi. Şu laciverti güzel, siyah, bordo. Gerçekten bunlar güzel. Fakat bu üründe en uygun A101'de olduğu için Bu ürünü A101'den almayı tercih edebilirsiniz. Şimdi teker teker bunları inceleyelim. Bir de A101 ile alakalı bu garanti durumundan bahsedeyim. Şimdi bu ürünler kutup ayısı garantisi değil muhtemelen. Çünkü burada kutup ayısı ile ilgili herhangi bir ibare yok. Daha öncesindeki Stanley'lerin satıldığı broşürde de A101'den aldığım termoslarda kutup ayısı yerine Gurur Tekstil adında bir ithalatçı firma olduğunu gördük ve garanti sürecini bunların yönettiğini anladık. Fakat burada şöyle bir sıkıntı yaşadım. Ürünlerle alakalı bir sıkıntı yaşamadım ama yaşayacak olsam Gurur Tekstil kimdir, bana nasıl yardımcı olacak, yardımcı olacak mı olmayacak mı bunları görmek için A101'i aradım. Ben dedim bu firmaya ulaşamıyorum. Telefon numaraları yok. Ben bu ürünle alakalı bir sorun yaşadığımda kime ulaşacağım? Tabi orada biraz daha bu süreç uzadı. O garanti sürecini size anlattığım videoyu da yine burada kartlara tıklayarak bulabilirsiniz. Yani garanti süreci şu an muallakta. Eğer bu ürünlerle alakalı bir sıkıntı yaşarsanız size nasıl bir destek sağlanacağını şu an için bilmiyorum. Fakat burada güzel avantaj şu, bu ürünler sorun çıkaran ürünler değil. Yani bunu aldığınızda muhtemelen ömür boyu bu ürünlerle alakalı bir problem yaşamayacaksınız. Fakat bir taraftan da bu ürünlerle alakalı bir sorun yaşarsanız kutup ayısı bu konuda size çok yardımcı oluyor. Yine kutup ayısının garanti sürecinde görmek isterseniz orada da bir ürün göndermiştim. Oradaki aşamaları da size anlattım. O videoyu da yine buradaki kartlardan ya da açıklamalar kısmından erişebilirsiniz. Şimdi ben burada artık kendi fikrimi paylaşacağım. İhtiyacım olsaydı hangi ürünleri alırdım bunu size anlatayım. Şimdi eğer 1.9 litrelik bir termos ihtiyacım varsa, yani 2 litreye yakın bir termos ihtiyacım varsa, bu bütçede beni çok zorlamayacaksa ben bu ürünü kesinlikle alırdım. Çünkü en uygun fiyata satılan bu. Burada garanti sürecini falan çok önemsemem. Çünkü bu ürün gerçekten sorun çıkaracak bir ürün değil. Ha diyelim sorun çıkardı. Orada da iade etmeyi tercih edebilirim ya da garanti süreciyle biraz daha uğraşmaya çalışırım. Bir şekilde onu çözerim ama bu ürünü kesinlikle ihtiyacım varsa alırdım. Yine aynı şekilde 1.4 litrelik olan termos, bu da gerçekten çok avantajlı. Bunu da ihtiyacım varsa yine alacağım termoslardan biri. Bunda da aynı sistemde çalışıldığı için herhangi bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Zaten 1.9 litrelik olanın 1.4 olanı, yani biraz daha küçük ki bana göre buradaki en mantıklı termos zaten buradaki 1.4 litrelik olan. Sıra geldi 1 litrelik olana. Daha öncesinde de ifade ettiğim gibi bu ürünü kesinlikle almazdım. Hem fiyatından dolayı hem bu kulbundan dolayı. Ürün kötü bir ürün demiyorum ama aynı fiyata 1.4'ü satılıyorken bu 1 litrelik olanı kesinlikle almazdım. Burada 6.6 litrelik olan soğutucu çantaya geldi sıra. Burada gördüğümüz gibi zaten diğer sitelerde çok daha uyguna satılıyor. Bir de kutup ayısı garantili olan model satıldığı için buna fazladan para vermenize hiç gerek yok. Bu ürünü almayın.
Diğer sitelerden erişip almaya çalışın. Hatta siz bu videoyu izlediğiniz tarihte kendi fiyat araştırmanızı da tekrar yapın. Belki Amazon dışında başka sitelerde de daha uyguna satılıyordur. Hangi sitede uygunsa oradan alabilirsiniz. Şimdi bu Go Everyday modeli, bu bir termos bardak. Bunu 330 liraya kesinlikle almazdım. Daha uyguna satılan başka siteler var ama oradan da almazdım. Bu ürünü alacağıma bahsettiğim gibi böyle bir ihtiyacım varsa yine 350 mililitrelik olan diğer termos bardağı alırdım. 750 mililitrelik olana gelelim. Bunu da kesinlikle almazdım. Eğer buradan da bir ürün alacak olsaydım burada 1 litrelik olanı tercih ederdim. Onun fiyatı diğerlerine göre daha makul. Şimdi Trigger Action modellerine geldik. Hem 350 mililitrelik olan var hem de 470 mililitrelik olan. Ayrıca burada başka bir fiyata da 250 mililitrelik olan var anlattığım gibi. Bunların içinden sadece 470 mililitrelik olanı tercih ederdim. Diğerlerini tercih etmezdim. Yani 250 mililitrelik olanın da fiyatı düşük ama onu da tercih etmezdim. Burada benim tek tercihim 470 mililitrelik olan. Bu gerçekten iyi bir fiyat. Aldığınızda sizi pişman etmeyecek bir fiyat. Bu ürünlerin kapağında da ben şu ana kadar bir sorun yaşamadım. Sizin de yaşayacağınızı zannetmiyorum. Onun için garanti sürecinde burada çok ciddiye almazdım. Şimdi son olarak 350 mililitrelik bardak termosumuza geldiğimizde de burada da bu ürünü gerçekten tercih edebilirsiniz. Böyle bir ürüne ihtiyacınız varsa buna 200 lira gerçekten iyi bir fiyat. Hatta kanaldaki incelemeyi de izleyin. Eğer size cazip geliyorsa o zaman bu fiyata bu ürünü de tercih edebilirsiniz. Hem şık, rengi de gerçekten çok güzel. Bende bu rengi yok, yeşil rengi var ama bu lacivert rengini gerçekten çok beğeniyorum. Tabi burada renk ve model seçenekleri bölgesi olarak değişiklik gösterebilir demiş. Eğer siz bulabilirseniz bu üründe ve ihtiyacınız varsa gönül rahatlığıyla bu fiyata alabilirsiniz. Bununla alakalı da yaşayacağınız herhangi bir sıkıntı zaten yok. Yani bu ürünler genel olarak garanti ihtiyacı olan ürünler değil. Zaten ömür boyu garanti verilmesinin arkasında yatan sebep ürünlerin çok kaliteli olması ve size bir garanti ihtiyacı doğurmaması. Şimdi bilgisayarımızı aşağı indirelim. Şimdi A101'de satılan ürünlerle ilgili düşüncem bu. Yalnız şuna dikkat edin. Bazen çarşamba akşamı, yani bu videonun yayınlanacağı günün akşamı daha mağazalarda satılmadan önce internet sitelerinde satışa çıkıyor. Eğer bu ürünlerden almak isterseniz çarşamba akşamı A101'in sitesine girip ve orada ürünleri online olarak almayı deneyin. Ben önceki seferde öyle yapmıştım. Çünkü ertesi gün gittiğinizde ürünleri bulamıyorsunuz. Ya stokçular bir şekilde toplayıp satmaya çalışıyorlar, satmak için topluyorlar ya da gerçekten bu ürünler çok rağbet gördüğü için anında bitiyor ve sonrasında bana yazıyorsunuz hani gittik bulamadık falan diye. Size bu anlamda tavsiyem internet sitelerine bir göz atmanız olur. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ürünlerle alakalı kendi düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.